Şunu fark ettim. Aslında benim için memleket, ailemin, sevdiklerimin olduğu yer. Türkiye'yi çok seviyorum, o ayrı. Ben birazcık daha şehircilikten bahsediyorum ya da köycülükten bahsediyorum. Babamla haftaya bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculuk köklere yolculuk olacak. Babamın böyle üstünde çadır olan bir arabası var. O arabayla Bulgaristan'dan çıkacağız. Baba tarafı Bulgaristan'dan Türkiye'ye taşındı. Anne tarafı ise Yunanistan'dan taşındı. Önce büyük babamın o bahsettiği yıllarca Arda Nehri'ne bakan, çocukluğunun geçtiği evi göreceğim. Onun o pencereden baktığı yerden Arda Nehri'ne bakacağım. Ardından babamla Selanik'e doğru devam edeceğiz. Atatürk'ün evinin tam karşısında anneannemlerin evi varmış. Yıkıldı mı yıkılmadı mı bilmiyorum. Hiç Selanik'e gitmedim hayatımda. Ardından da orayı göreceğim. Aslında bu bir köklere yolculuk olacak. O kadar çok heyecanlıyım ki yine de İzmir'e ait hissetmiyor oluşumun bir açıklaması değil ya da bunun cevabını bulabileceğimi zannetmiyorum. Ama kökler benim için çok ama çok önemli. Babaannem, büyük babam benim öldü. İzmir'de evleri hala olduğu gibi duruyor. Hatta bununla ilgili de bir video çektim geçen hafta ama yayınlamadım. Çünkü duygusal bir video. Böyle herkesin hani burnunun direğini sızlatan insanlar vardır ya. Benim babaannem, büyük babam da benim için öyle. Ev olduğu gibi duruyor. Büyük babamın tıraş setinden tutun da evrakların olduğu çekmeceye kadar. Her gittiğimde böyle içime bir sızı oturuyor. İşte o yüzden aslında onlar olmadığı için ben artık İzmir'i hiç evim hissetmiyorum. O evi de evim hissetmiyorum. Sadece onlarla yaşadığım, anıları hatırladığım, her seferinde ağladığım bir yer benim için artık İzmir'deki o ev. Ve o videoyu yayınlamadım. Çünkü duygularımızı hep saklamaktan korkuyoruz ya böyle videolarda. Ağladım. Ben de yapamadım yani. Aslında birçok şeyi aşmaya çalışıyorum. Ama ağladığım bir videoyu da buraya koymak istemedim. Oradan küçük bir kesit göstermek istiyorum. Böyle ağlamadan önceki kesit. Çünkü önemli bir an benim için. Bugün videoya bir terlikle başlayacağım. Şu terlikle. Paramparça oldu, görüyor musunuz? Ben bunu dünden beri giyiyorum. Paramparça oldu ayağımda ama hala yere basabiliyordum. Bu sabah itibariyle artık hiçbir şekilde yere basamadım. Neden biliyor musunuz? Bunlar benim büyük babamın, babaannemin terlikleriydi. Ben de şu an bu videoyu İngiltere'den değil, babaannemle büyük babamın, yani doğduğum büyüdüğüm evden çekiyorum. Büyük babam ölmeden önceye kadar bu terlikler sapasağlamdı, dipdiriydi. Fakat bir şey kullanılmayınca ölüyor. Kendimiz de, eşyalarımız da kullanmazsak yıllar içerisinde paramparça oluyorlar. Ve bu terlikleri de o yüzden sonuna kadar kullandım büyük babam için. Evet, o terliği gördünüz. Bence kullanmadığımız sürece, yaşamadığımız sürece hayatta ellerimizden akıp gidiyor gibi geliyor. Bu videoda babaannemle büyük babamın göç hikayesinden bahsedeceğim. Büyük babamla babaannem 1970'lerde Türkiye'ye Bulgaristan'dan göç ediyorlar. Aslında göç etmek de denemez. Turist vizesiyle iltica ediyorlar. Kendileri Türkler ve bir Türk köyünde kalıyorlar. O dönemde Bulgaristan'ın asimilasyon politikası yüzünden çok büyük problemler yaşıyorlar. İsimlerini değiştirmek zorunda olan insanlar, işkencelere uğrayan, vurulan bir sürü insan var. Hayatları boyunca tek bir hayalleri var: vatanlarına dönmek. Hiç görmedikleri vatanlarına. Ve 40 yaşında turist vizesi alarak Bulgaristan'dan Türkiye'ye geliyorlar. 2 tane çocukları var, bir tane de babaannemin karnında var, 3 tane. Hayatlarını sadece bir valizle koyup, tek bir valizle geliyorlar. Evlerini olduğu gibi bırakıyorlar. Ardından Türkiye'ye geldikleri zaman kurtulacaklarını, işte artık memleketteyiz, artık bunların hiçbirisini yaşamayacağız düşüncesiyle gelerek aslında burada da bir sürü ırkçılığa uğruyorlar. Çünkü o zamanlar Bulgaristan'dan gelenler işte Bulgar, işte Müslüman değil, Hristiyan gibi böyle bir sürü damgalamalarla memleketçilik yaparak ya da doğduğu yeri seçemeyen bir insanı ötekileştirmeye çalışarak yapılan bir sürü hakarete maruz kalıyorlar. Sadece büyük babamlar değil bu arada. Bir sürü Bulgaristan'dan gelen kişi bunu yaşıyor ve bir sürü insan da tekrar Bulgaristan'a, o kötü politikanın yürütüldüğü o dönemdeki ülkeye geri dönmek zorunda kalıyorlar. Bulgaristanlıların yaşadıkları göçmen mahalleleri vardır, bilir misiniz? Aslında bunun sebebi diğerlerinin zorbalıklarından korunmak için yapılan mahalleler bana göre. Komşum da üst katım da Bulgaristan göçmeni olursa o zaman kimse bana kötü bir şey söylemez. Hristiyansın sen, domuz eti yiyorsun, işte Bulgarsın sen gibi cümlelerle kötü kötü cümleler söylemez. İşte babaannemle büyük babam 35-40'larından sonra yeniden bir hayata başlıyorlar. Yıllarca çok zorluklar çekiyorlar ve hayatlarında tek istedikleri şey sadece büyük babam babaannem için geçerli değil, bütün göçmenler için geçerli. Ev yapma ihtiyacı. Çünkü ev yaparlarsa yine bana göre kökleneceklerini düşünüyorlar. Babaannem Ege Üniversitesi'nde hasta bakıcı oluyor. Büyük babam da Ege Üniversitesi'nde teknisyen olarak çalışıyor. Ve yıllar sonra emekli olduklarında işte bir emeklilik töreni gibi bir şey var. Normalde biraz daha üst düzeyler plaketler alıyor. Fakat yönetim konuşuyor. Babaannem çok çalışkan, çok dürüst, çok kalbi temiz bir insan. Bana göre de zaten öyle. Onlar da öyle karar veriyorlar. Ve babaanneme plaket vermeye karar veriyorlar. Büyük babam bunu bana ağlayarak anlattı. Babaannemin emeklilik plaketi var. Çünkü işini çok iyi yaptığı için. Tutunma ihtiyacı vardı burada ama kalbi de çok güzel bir insandı. Büyük babam gündüzleri hastanede teknisyenlik yaparken geceleri de radyo ve televizyon tamir ediyordu. Ben de o zamanlar o evde yaşıyordum. Ve büyük babamın bir parça alması gerektiği zaman, o zamanlar hani böyle kredi kartı olmadığı için taksitlendirme için senet yapılıyordu. Büyük babamdan senet için hiçbir zaman imza almıyor oradaki insanlar. Çünkü şöyle diyorlar: senin sözün senet Ahmet. Çok dürüst çalıştılar. Ömürlerini sadece o evi yapmak için harcadılar. 4 tane üniversite öğrencisini mezun ettiler o evden. Annem de dahil. 3 çocuğu ve annem. Ve bir tane de ufak bir çocuğu büyüttüler. İnşaat şirketine falan vermediler o evi. Oda oda büyüttüler. Para oldukça büyüttüler. Minik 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 ev büyüdü. Evimiz büyüdü. 4 katlı ev yaptılar. Babaannemle büyük babam ömürleri boyunca çocuklarını alıp tatile gitmediler. Büyüdükten sonra babam onları gezdirdi, başka yerlere götürdü. Ama hayatları boyunca dünyayı görmeden yaşadılar. Evet, 2 ülkede yaşadılar ama o 2 ülke dışında, o 2 şehir dışında aslında hiçbir yeri görmediler. Çünkü tek hayalleri bırakmak istedikleri çocuklarına bir evdi, bir hayattı. Çünkü eğer bunu yaparlarsa çocuklarının mutlu olacaklarını düşündüler. O evde hiçbirimiz büyüdükten sonra yaşamadık. Ev olduğu gibi durmaya devam ediyor hala. Ve böyle şey düşünüyorum.
Ah be büyük baba, babaanne, keşke şu anki yaşımda siz 50-60 yaşında olsaydınız da size dünyayı gösterebilseydim. Aslında dünyanın sadece çalışmak olmadığını anlatabilseydim, göstererek anlatabilseydim. Sonra şunu düşünüyorum. Onların hayali buydu. Benim hayalim bu. Yani onlar mutlu öldüler. Ben onlara başka bir yeri gösterdiğimde de mutlu olmayacaklardı. Çünkü akıllarındaki tek şey çocuklarına bırakabilecekleri o evdi. Hani nerelisin diye sormayı çok seviyoruz ya. Bazen karşı tarafta bir iletişim kurmak için yapıyoruz bunu. Bazen ötekileştirmek için yapıyoruz. Ben bu soruyu hiç sevmiyorum. Hatta şöyle cevap veriyorum. Dünyalıyım. En sevdiğim şehir bu arada Türkiye'de Diyarbakır. Bazen de Diyarbakırlıyım diyorum. Hani herkesin bir kırmızı noktası vardır ya. Benim de kırmızı noktam ırkçılık. Hiç dayanamıyorum. Çünkü bana kimse ve bu dünyada yaşayan insanların hiçbirisine kimse nerede doğması gerektiğini, nereli olması gerektiğini sormadı. Ve öyle dünyaya geldik. İşte ben Türk'üm, ben Almanım falan diyoruz ya. Nereden biliyorsun? Binlerce yıldır binlerce insan çiftleşti, binlerce insan doğdu. Ve şu an ben buralı olduğumu söyleyerek aslında nereli olduğumu bilmeden sadece 3 nesilimi bilerek ya da 4 maksimum nesilimi bilerek bu sorunun cevabını veriyorum. Halbuki ben şu an İngiltere'de yaşıyorum. Bir çocuğum olsa 4 nesil sonra benim Türkiye'den geldiğimi bilmeyeceği için ben İngilizim diyecekti. Hepimizin hayalinin peşinden gittiği, kimsenin kimseyi ötekileştirmediği, hepimizin birbirini sevdiği bir dünya olması dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bir cümle var böyle kalbimden vurulduğum bir cümle. Bu dünyada adını bilen son kişi öldüğünde sen hiç doğmamış gibi olacaksın. Ben öldüğümde babaannemle büyük babam hiç doğmamış gibi olacak. Hiç dünyada yer almamış gibi olacak. Fiziksel olarak bu terlik gibi ya da evdeki eşyalar, gereksiz kullanmadığımız şeyler yerine dünyaya iz bırakmak, fayda sağlamak için kullanmak gerekiyor gibi geliyor. Benim babaannem ve büyük babam bunu kendi dünyalarında yaptılar. Bizim hayatlarımızda çok büyük bir iz bıraktılar. Evet, belki onların izini biz bütün dünyaya gösteremeyeceğiz ama ben buradan giderken bileceğim ki bu zamana kadar hayatımda karşıma çıkmış herkes de onların izinin parçasını yayıyorum. Yaymaya devam edeceğim. Belki oradan başkalarına geçecek. Yani miras bıraktıkları şey aslında bize bu ev değil. Miras bıraktıkları şey azimle, yılmadan, göç bile etseler, yeni bir yerde yeni bir dünya bile kursalar, bıkmadan, dürüstçe, kimseyi kandırmadan, yalan söylemeden çalışmaları ve hiç yılmamaları. Ben büyük babamla babaanneme duyuyorlarsa umarım teşekkür etmek istiyorum. Bana dürüst olmayı öğrettikleri ve hayatım boyunca bana yılmamayı öğrettikleri için çok teşekkür ediyorum.
Hem babamı, ben köyümü özledim.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.